Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle mutlaka her evde birisinin ihtiyacı olan gözlük ipi anlatımı yapmak istiyorum. Çocukların ya da büyüklerin ya da kendimizin mutlaka buna ihtiyacı olacaktır ya da vardır. Normal oya ipimizi, kum boncuğumuzu ve normal tığımızı kullanıyoruz hanımlar. Sadece artı olarak bir aparat alıyoruz. Hobi malzemesi satılan herhangi bir tuhafiyeden hanımlar kolaylıkla bulabilirsiniz. Çok da uygun. Bu şekilde gözlük aparatı alıyoruz. Sonrasında bildiğimiz oya malzemelerimiz ile gözlüğümüze ip yapıyoruz hanımlar. Gözlüğümüze aksesuar yapıyoruz. Ben çok yakın bir zamanda gözlük kullanmaya başladım. Gözlük kullanmaya başladıktan sonra da hanımlar aparatın ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Şöyle sizlerle bir tane bunu kendime yaptım. Diğerlerini sipariş olarak yaptım. Bir taneyi hemen sizlerle şöyle takalım. Bakın şurayı şöyle açıyorum ve gözlüğüme takıyorum şu şekilde. Diğerini de hanımlar alıyorum. Aynı şekilde şurayı biraz açıyorum ve gözlüğümün kulpundan takıyorum. Şöyle yaklaştırdıktan sonra buradaki halkamızı biraz sıkılıyoruz. Bu şekilde diğerini de sıkılıyorum. Bu şekilde hanımlar gözlüğüme şöyle düzeltelim hemen. Pardon, <laughs> evet. Acemi olunca gözlük konusunda gözlüğüme bu şekilde ip yapmış oldum hanımlar. Sizlere de bugün nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Siz de sevdiklerinizde kendinize yapabilirsiniz kolaylıkla. Evet hanımlar, hemen şöyle bırakıyorum gözlüğümü ve aparatımı. Öncelikle hanımlar kaç santim olacağını sizlerle paylaşmak istiyorum. 75-78 santim kadar yaptım. Bir tane ölçerek size göstermek istiyorum. Hemen alıyorum mezuramı. Aparatımı saymıyorum hanımlar. Aparatımdan sonra başlangıç kısmından şöyle alıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle geliyorum, geliyorum ve geldim. Bakın 78 santim. Şöyle göstereyim. 78 santim işledim. Birer santim verdim. Aslında bunlar ikişer santim ama yaklaşık böyle 80 santim oluyor bitmiş hali. Bitmiş hali 80 santim oluyor. 78 santim işliyorum. Evet, ölçümüzü de verdikten sonra hanımlar aparatımızdan bahsettik. Herhangi bir tuhafiyede hobi malzemesi satılan herhangi bir dükkanda bulabilirsiniz. Kum boncuklarımı normal bildiğiniz oya ipime aktardım. Ayrıca kendime şöyle küçük bir yüzük yaptım. İsterseniz sizler bileklik de yapabilirsiniz bileğiniz için aynı sistem ile, aynı yöntem ile. Evet, hemen şöyle bir tane aparatımdan alıyorum. Tığımız 21 numara. İster 22 isterseniz 20 de kullanabilirsiniz.
Evet hanımlar, nasıl başladığımı, nasıl bitirdiğimi, bitirdiğimde nasıl ipimi yaktığıma kadar hanımlar hepsini sizlerle paylaşacağım. Evet, şöyle ipimi aldım ve döndürüyorum. Bir ya da iki zincir ile şöyle bir ilmek oluşturdum. Aparatımı alıyorum. Herhangi bir tarafı fark etmez hanımlar. Bu halka ile şöyle sıkılaştırabiliyorsunuz. Bakın önce tığımdaki ipimi küçülttüm. Küçülttüm ilmeğim güzel dursun diye. Şöyle aparatımın altından ilmek alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra hanımlar ikinci sık iğnemi yapıyorum. Biz bunu yeşil olduğu için hanımlar burada görünmedi. Şöyle beyazı alalım. Tekrar edelim. Anlaşılır bir video olsun. Bir ya da iki zincir çektim. Bakın ilmeğimi oluşturdum. Aparatımı alıyorum. Şöyle herhangi bir tarafından hanımlar bakın. İçerisinden giriyorum ve ilmeğimi alıyorum. Tığımdaki ilmeğimi küçülttüm ve ikisini birlikte kapatıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Sıkı bir şekilde hanımlar. Şuradaki ilmeğimizin sıkı olmasına dikkat edelim, tığımızdaki ilmeğimizin. İçerisinden girdim ve bir tane sık iğne yaptım. Evet, şu aparatımız kaymasın, dikkat edelim. Bir tane kum boncuk alıyorum. Kum boncuğumu yaklaştırdım. Kapattım. Şöyle dönüyorum hanımlar. Dönüyorum. Bir tane daha kum boncuk alıyorum. Kum boncuğumu aldım, kapattım. Tekrar şöyle dönüyorum. İlk almış olduğum kum boncuğumun dibinden giriyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Kum boncuğumu kapattım. Şöyle yine döndürüyorum. Diğer taraftaki kum boncuğun dibinden, boşluktan hanımlar. Şöyle biraz açalım. Çok sıkı yaptığım için batmakta zorlandım. Evet, boncuğumuzun dibinden battım. Hemen bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Şöyle döndürüyorum hanımlar. Bu şekilde sağa sola döndürerek yapıyorum. Diğer boncuğun içerisinden girdim. Bir tane boncuk alıyorum. Böyle bazı boncuklar hanımlar diğerlerinden küçük çıkabiliyor. Hemen onu yani şöyle temiz bir tırnak makası ile bakın boncuğumuzu buradan imha edebiliriz. Kırdım gördüğünüz gibi. Küçük geleni bu şekilde kırabilirsiniz. Ve diğer kum boncuğumu aldım, kapattım, döndürüyorum. Diğer taraftaki boncuğumun dibinden kapatıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Şöyle döndürüyorum. Diğer taraftaki boncuğumun dibinden hanımlar ipin içerisinden bir sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle döndürüyorum.
Ve kapatıyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Şöyle döndürdüm. Bu şekilde elimizde hanımlar sürekli döndürerek boncuklarımızı işliyoruz. Boncuğumu aldım, kapattım. Şöyle döndürdüm. Diğer taraftaki boncuğun dibine sabitledim. Bir tane boncuk aldım, kapattım. Döndürüyorum. Hemen diğer taraftaki boncuğun dibine kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Zikzak şeklinde hanımlar boncuklarımızı diziyoruz. Boncuğumu kapattım. Diğer tarafa dönüyorum. Boncuğumun dibine sabitledim. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. Döndürüyorum. Boncuğumun dibine sabitliyorum. Boncuğumu aldım, kapattım. Döndürdüm. Diğer taraftaki boncuğumun dibine sabitledim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çok kolay bir şekilde devam edip gidiyor. Hemen buradaki iplerimi nasıl yaktığımı ve nasıl bitirdiğimi de sizlere diğer hazırlamış olduğum aparatımın üzerinden göstermek istiyorum. Bu hanımlar 78 santim. Tekrar şöyle mezura ile göstereyim size. Şöyle getirdiğimizde hanımlar 78 santim ördüm. 80 santim oluyor bitmiş hali. Hatta tekrar bakalım sizinle. Buradan alıyorum hanımlar. Şöyle üste getirelim. Alıyorum. Şöyle getiriyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi 78 santim. 78 santim ördükten sonra mezuramı alıyorum. Tekrar ipimi tığıma takıyorum ve aparatımdan alıyorum. Siyah aparat ile başlamıştık buna, siyahla bitiriyorum. Bakın aparatımı aldım. Şöyle tekrar edelim. En son boncuğumuzu burayı da tekrar edelim. Pardon. Evet. Şimdi hanımlar şöyle örerken geldik. Boncuğumuzu kapattık. Hemen karşı tarafa sabitledik. Bir tane boncuk aldık. Kapattık. Diğer tarafa sabitledik. Evet, bu noktada herhangi bir döndüğünüzde fark etmez. Aparatımızı aldık. Aparatımı alıyorum. Şöyle bakın, ilmeğim burada. Aparatım sol elimde. İçerisinden bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapatıyorum.
Ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Şöyle ipimi hemen bir zincir çekerek sıkılıyorum ve şöyle minicik bırakıyorum hanımlar, gördüğünüz gibi. Hemen çakmağımı alıp burada ipimi yakıyorum. Bakın sağlam bir şekilde bitiriyorum. Ve ilk başlamış olduğum noktaya geliyorum. Burayı size göstermek için yakmamıştım hanımlar. Şöyle hemen ipimi küçültüyorum. Burası bizim başlangıç noktamız. İpimi küçülttüm ve hemen çakmağımı alıyorum. Şöyle yakıyorum. Bu şekilde yaktım hanımlar. Aparatımız hazır. Şöyle göstereyim sizlere tekrardan hepsini. Evet hanımlar, şöyle alıyorum elime. Bakın bu gözlüğüme taktım artık bunu. Ben bunu kullanacağım. Kendime beyaz olarak yaptım. Sizler istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Bunları da arkadaşlarıma sipariş olarak yaptım. Evet hanımlar, bugün sizlerle bence her evin ihtiyacı olan gözlük aparatını, gözlük aksesuarını yapmak istedim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.